Herkese yeni videomuzdan merhaba. Bugün böyle hazır göksel kombinasyonda uygunken sizlere şöyle niyetlerimizi yaşamımıza tezahür ettirebilmeye dair böyle minik minik bazı önerilerde bulunmak istiyorum. Pek tabii bu videoyu ne zaman izlerseniz bilin ki o zaman sizin için doğru zamandır. Çünkü evet, astroloji bize eş zamanlılığı, uygun vakitleri, biraz daha kritik zamanları gösterebiliyor. Fakat hepimiz için uygun zaman aslında bana kalırsa o kalbimizin söylediği zamandır da. O nedenle onu da es geçmeden hareket edelim ve bu video ne zaman karşınıza gelirse bilin ki bir manası vardır. O yolda da ilerleyerek lütfen bu bahsedeceğim şeyleri yaşamınıza alın. Şimdi bugün niyetlerimizi yaşamımıza tezahür ettirebilmeye dair birkaç böyle minik öneriden bahsetmek istiyorum sizlere. Onun öncesinde ama çoğu zaman biz böyle elimizde olmayan şeylere, gelecekte elimizde olmasını istediğimiz şeylere, hayallerimize böyle odaklanabiliyoruz ve halihazırda şu anda elimizde var olan şeylere şükretmeyi kaçırıyoruz, es geçebiliyoruz. O nedenle ilk aslında önereceğim şey, şu anda hepiniz en az yüz tane şeye şükrettiğiniz, en az yüz tane şeyi daha doğrusu bir yere yazın ya da yüz tane şeyi saymaya başlayın. Mesela bu ne olabilir? Bu sabah uyanmış olmak. Örnek veriyorum, bizim gibi bugün sizde dışarıda hava, örnek veriyorum yağmurluysa, biraz daha serinlemişse hava, işte çok şükür işte sıcacık bir evdesiniz, değil mi? Güvendesiniz. Buzdolabınızı şöyle bir açın, içinde var olan şeylere teşekkür edin. Zeytininize, suyunuza, değil mi? Bunları çoğu zaman es geçiyor. Çünkü bunlar bizim böyle normalimiz gibi olmaya başlıyor ve kıymetlerini bilemeyebiliyoruz. Şimdi bugün önce bu niyet meselesine odaklanmadan evvel lütfen şükrettiğimiz şeylere odaklanalım ilk etapta. Ve aynı zamanda çok önemli bir şey daha söyleyeceğim size. Şu anda belki de yaşıyor olduğunuz şey geçmişteki bir niyetinizdi ve şu an tezahür ediyor hayatınızda. Bir şeyler gerçekleştiği zaman da malum insanoğlu maymun iştahlıyızdır da, değil mi? Onu da böyle ekarte edebiliyoruz, es geçebiliyoruz, çok fazla önemsemeyebiliyoruz artık. Ama lütfen şu anda belki iki sene önceki sizin niyet ettiğiniz bir şeydi şu an içinde bulunduğunuz ev örneğin, kullandığınız araba belki, örnek veriyorum. Vesaire vesaire birçok şeyi e, hesaba katabiliriz. altı ay önce belki hayalini kurduğunuz şeyi şu an yaşıyorsunuz. Şu anki durumunuz, haliniz tam da altı ay ya da bir ay önceki e, niyetinizle çok bağlantılı. Niyetiniz belki şu an tezahür ediyor hayatınızda. Bunları da fark edin. Şükrettiğiniz şeylerin içine lütfen bunları da katın. Bakın göreceksiniz frekansınız çok yükselecek şükür enerjisine girdikten sonra ve farkındalığınız açılacak. Biz genelde el, elimizde olmayan şeylere odaklanarak çünkü kendimizi daha da aşağı çekiyoruz. Elimizde olan şeylere gerçekten odaklanmayı bilmek lazım. Çoğu zaman kaybettiğimiz zaman kıymetlerini anlarız. Şöyle bir testten geçirmemiz lazım değil mi? Kıymetini anlamak için halihazırda yaşadığımız özellikle Tutulmalar vesaireden de bahsediyoruz zaten sürekli olarak, astrolojik olarak gündemden de bahsediyoruz. İlla insanoğlu bir kaybedecek elindeki bir şeyin hani kıymetini anlamak için. Evet, bunu da bir kenara bırakan ve biz halihazırda elimizde varken şükretmeyi, hissederek ama şükretmeyi seçelim. Çünkü o zaman gerçekten şükredebilmek adına da işte elimizden gitmesi gerekebiliyor bazı şeylerin. Gitmeden elimizden, teste tabi tutulmadan şükretmeyi başarabilelim. Tamam, bu kısmı yapın. Sonrasında şükür enerjisine iyice girdikten sonra daha doğrusu kısa bir meditasyon yapın. İsterseniz mindfulness tekniklerini kullanarak yapabilirsiniz. Nefes egzersizleri yaparak da o meditatif alana yavaş yavaş kendinizi yani ana getirebilirsiniz. Özellikle böyle endişeli biriyseniz, bugün biraz böyle zihniniz bulanıksa vesaire nefes egzersizlerini çok tavsiye ederim size. Çünkü önce bir ana gelmemiz lazım. Zaten şükür enerjisi içerisine girdiğiniz vakit, onları düşündüğünüz vakit gayet böyle ana gelmeye başlayacağınızı göreceksiniz. Sonra böyle güzel bir ana gelin. İsterseniz güzel bir müzik açın. Hissedin bulunduğunuz anı, bedeninizi hissedin, varlığınızı hissedin. Çoğu zaman çünkü biz varlığımızı da gerçek anlamda hissetmiyoruz. Değil mi? E varlığımızı, bu dünyada var olduğumuzu gerçek anlamda hissedemezsek yaşam bize nasıl güzelliklerini akıtabilir? Değil mi? O nedenle varlığınızı onore edin ve hissedin bu meditasyon esnasında. Bunlara da iyice böyle derinleşin. Sonrasında da niyetinize odaklanın. Evet, birçok kişi şey diyebilir, bunu nasıl odaklanacağız diye. Bunu imgeleme yaparak odaklanmanız çok daha sağlıklı ve çok daha e, iyi olur aslında. Hep o tavsiye edilir. Yani hayal kurarak, zihninizde bir sahne çekerek niyetinize dair. Kısa bir sahne olsun ama çünkü çok uzattığımız zaman e, düşüncelerimiz karıştırabiliyor olayı, bizi aşağı çekebiliyor. Zaten olmayacak ki deyip mahvedebiliyoruz o sahneyi. Ama böyle on on beş saniyelik bir sahne oluşturun zihninize, bir kısa film gibi, çok kısacık bir e, video gibi düşünün. Ve niyetinizin her bir detayını e, imgeleyin o sahnede ve halihazırda yaşıyormuş gibi de en mühim şimdi söyleyeceğim şey hissedin. Şu anınızda halihazırda o niyetinizi yaşıyor olduğunuzu hissetmeniz de çok önemli bir nokta. Sonrasında da bu niyeti bırakın. Kurdunuz, imgelediniz, sonrasında bırakacaksınız ve günlük rutininize dönün. Yemek yapacaksanız yemek yapın, bir şeyler okuyacaksanız, çalışacaksınız ona dönün ve tamamen direkt kendinizi şey yapın. Koparın o alandan. Sonra o çekmiş olduğunuz sahne var ya zihin, zaten gözünüzü kapattığınızda hatırlamak istediğinizde direkt gelecek hissi ve duygusuyla birlikte. O sahne halihazırda yaşıyor olduğunuz şekliyle birlikte ve o sahneyi, çok mühim burası da, sabah erken uyandığınız vakitte tekrar gözünüzü önüne getirin. Bir de gece şöyle uyumadan önce uykuyla uyanıklık arası bir an vardır ya, orada da o sahneyi yeniden getirin gözünüzün önüne ve o şekilde uykuya dalın ve bırakın ama çok kurgulamayın üzerinde. Birçok kişi şey diyebilir çünkü ben hayal kuramam, ben imgeleme yapamam diyebilir ama hepimiz aslında yapabiliyoruz. O, o güç hepimizde var. Bu kazak da görmüş olduğunuz bu kazak da bir zaman birinin bir hayaliydi. İşte tasarladı ve bu kazak ortaya çıktı. Bu koltuk da aynı şekilde. Elinizde kullandığınız telefonda, beni şu an izliyor olduğunuz cihaz da aynı şekilde. Tamam, o nedenle hepimizde bu imgeleme gücü, hayal gücü var. Onun da bilinciyle lütfen hareket edin. Yapamıyorsanız eğer yazabilirsiniz. Halihazırda olmuş gibi niyetinizi, gelecek zamanda değil, geçmiş zamanda değil, geniş zamanda halihazırda yaşıyormuş gibi olmuş şekliyle de yazabilirsiniz. Eğer zihninizde canlandırma konusunda zorluk yaşıyorsanız. Ve lütfen şu blokajınız varsa da onu da lütfen dönüştürmeyi seçin. O da hak ettiğinize inanmak. Güzellikleri yaşamınızda, niyetinizde buluşmayı hak ettiğinize inanmak ve gerçekten yeterince değerli olduğunuza kendinizi inandırmak. Çünkü öylesiniz zaten. Çünkü çoğu zaman yeterince değerli olduğumuza, sevilesi olduğumuza, bir şeyle hayatın güzelliklerinin bize sunulmasını hak ettiğimize, hak ettiğimize dair bir inancımız yoksa istediğimiz gibi o niyet ettiğimiz şekliyle yaşamı yaşayamayabiliyoruz. Dualarımız da öyle değil mi zaten? Niyet etmek de zaten bu çalışmaları da yapmak bana kalırsa dua etmektir. Çünkü duada da yaratıcıya sonsuz güvenerek teslim ederiz değil mi niyetlerimizi? Onu da unutmayalım. Güvenelim sisteme ve hak ettiğimize en başında, güzellikleri hak ettiğimize de gerçekten inanalım. Ve sistemin bize bunları bir şekilde ya da bizim düşünebildiğimizin de ötesinde güzellikte zaten sunmaya sonsuz şekilde hazır olduğuna da güvenelim. Umarım az da olsa katkısı olmuştur bu videonun. Beğenmişsiniz eğer yorum bırakabilirsiniz, videoyu beğenebilirsiniz, paylaşabilirsiniz. Sevdiklerinizle de herkese katkı olmasına niyet ediyorum kalben. Sevgiyle kalın. Bir başka videoda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.